Ezeli nasiptir. Fıtrat <clears throat> Allah'ın bendeki ismidir. Fakat o isim bende nefsin içine gizli ve gömülmüştür. Onun ortaya çıkması için gayrete ihtiyacım var. Bakın her kulda aşk vardır. Her kulda aşk vardır. Ama biz gayretle o aşkı ortaya çıkaracağız. Yoksa önüne gelene aşık olmak demek değildir aşk. Gayretle Allah ilmini arttırarak aşkı Allah'a yönlendireceğiz. Onun için fıtratımızın ortaya çıkması için de bizim gayretimize mutlaka ihtiyaç var. Yoksa Allah korusun bön gelir bön gideriz. Onlara nefse emmarede kalırsak da Allah diyor ki ben onları böcek hayvan gibi kale dahi almam. Geçen gün burada anlattım, bilmiyorum siz var mıydınız? Ebu Hanife Hazretleri. Ebu Hanife Hazretleri'nin çok yüksek bir evde oturuyormuş. E, basamaklı. Bir e, azınlıktan birisi gelmiş, kapıyı çalmış. İnmiş Ebu Hanife Hazretleri açmak için. Kimse yok. On kere bu hal tekrarlanmış. On kere çıkmış inmiş çıkmış inmiş, kimse yok kapının önünde. Onuncu da o kişiyi bulmuş kapının önünde zil çalınca. Hiç vazgeçmemiş. Bulunca kişi üstelik on kere indirmiş ve bir de şu soruyu soruyor. Sen mi üstünsün ya Ebu Hanefi, yoksa şuradaki uyuz köpek mi üstün? Gülüyor Hazreti Pir. Diyor ki eğer şimdi sana öfkelenirsem o uyuz köpek benden üstündür. Ama öfkelenmez de kızmaz da bundan da gelen Allah'tandır diyebilir öfkemi yenersem ben o hayvandan üstünüm ki o zaman insan makamına erişirim. Bizi on kere cevap hemen şey yapacağım. On kere indirip çıkarmaya lüzum yok. Bir kere de zaten bitiyoruz. Buyurun.